Öncelikle sıkıldığınızı biliyorum. Kusuruma bakmayın. Ben şimdi sizi daha çok sıkacağım. Dünyanın en kolay oyununu oynayacağız. Linkini yine koyarım. Ben hep linkini koyacağım yani. Böyle az Kürt gibi konuşalım da. Kürt kardeşlerimize saygımız sonsuzdur. Ciddiyim. Neyse. Mikrofonu yine bağlamamışım. Tamam. Bir tane daha kanalım olursa adını Bağdaş Gaming TR koyacağım. Neyse. Neden bunu söyledim de bilmiyorum. Evet, hadi hadi başlayalım. Hızlı olalım. Ben buraya kaydettim onu. Hadi. Ben açıp geleyim. Başladık. Bir dakika, hemen şunu ayarlayayım. Tamam. Hadi başlayalım. Oho, çok kolay. Dünyanın en kolay oyunu demiştim. Sesi biraz... Bir dakika. Sesinin fazla olduğunu hissettim. Ya, Camtasia'nın deneme sürümü bitti arkadaşlar. Şey yani yapabileceğim başka bir şey varsa başka montaj yapabileceğim kanal diyorum. Bir şey varsa söyleyin abi. Ben onda yapayım montajımı. Çünkü Camtasia bitti. Bir şey deneyeceğim şimdi onunla ilgili. Belki oluyordur. Başka bir sitede bir daha indireceğim. Bu sefer Studio 9 çıktı galiba. Onu indirebilirim. Bu bir yandan sohbet oldu.
Sakın elleme. Okey oynama.
Yani bir yandan da sohbet şeyi bahanesi oldu oyun. Gerçekten çok kolay yani. O yüzden dünyanın en kolay oyunu seçimdi. Bu arada dünyanın en zor oyununda oynayacağım. Hemen 5 dakikayı buna, diğer 5 dakikayı ona ayıracağım. Tam 10 dakikada da keseceğim, bitireceğim. Biliyorum Papers, Please'de çok fazla uzattığım için fazla sıkıldınız. Neyse, devam edelim. Hop, ne oluyor lan? Reflekslerim bugün çok iyi. 500 kere şu şeye düşürdüm. Hemen yükleyeceğim videoyu, geciktirmeyeceğim. Hemen atar atma videoyu çeker çekmez yükleyeceğim. Biliyorsunuz Camtasia'yı kullanamıyorum zaten şu. Ah. Boynum.
<laughs> Çok komik. PewDiePie acaba bu oyunu oynadı mı?
Anneanne bitti.
Of, çok sıkıcı. Büyük ihtimalle biraz sonra bu oyun bitecek. Bir dakika içinde büyük ihtimalle bitiremem. Yavaş yavaş geçelim dünyanın en zor oyununa. Evet arkadaşlar, ben dünyanın en zor oyununu açıp geliyorum. Evet, başladık. Oha, ne oluyor? Bir dakika, bu süreli. Bu neden süreli? Ah. Tabii bunun mantığını hatırladım.
Aa, ne yaptın şimdi burayı pilotun? Aa, aa.
<laughs> Daha ilkini geçemiyorum. <laughs> Döveceğim. Evet, ben XOX oynarım abi. Hiç kimse bana karışmasın. Berabere kaldık. Bir daha. O tam ortaya. <gasps> Ah be.
Aç, aç kapıyı da yakacağım yavrum. Tuvaletini yap bak bak. Bakalım pilavı nasıl yapmışım bak. Bak bakalım nasıl kaldı.
<laughs> Ah, oh.
Annem gelsin bir gösterelim. Niye öyle olmuşum? Allah Allah.
Artık ben de yapamam. O da yapamaz. Oo, yapabilir. Tamam, artık o da yapamaz. Harika oturmuyor mu?
Ben şimdi bir şey yapacağım.
Mango'da oynuyormuş gibi hissettim kendimi şu an.
Bu kanlı olmuş.
Şöyle yapalım. Buraya koyalım.
He?
Nalet.
Bak oğlum.
Buraya koy. Ya.
Böyle kanlısı annen doktora götürmek zorunda seni yani. Allah Allah. Kan olmuş kan.
Anneanne nasıl kan ya?
Bayağı kan işte, gelsene böyle.
Evet. Kardeşim kan sıçmış. Ben ona bakıp geleyim. Tövbe tövbe. Adet mi oluyor amına koyayım? Neyse devam.
3 sene doktora götürüyorlar sana, her zaman şey yapıyorlar.
Ya pislik ya.
Ne yapamazlar yine kan almışlar.
Çok zor. Gerçekten zor.
Yine yapamamışlar.
Oynayamıyorum yani şu an. Tost.
Tamam mı? Düşen şeyin içine.
Evet.
Yedin kokunu.
2-1 2-1 oldu.
O ağzındaymış herhalde.
Aa, 3-1 oldu. Oha abi. Adam çok zeki.
Kan şey olmuş mu? Anlatamam yani. Yeşil koku yapmışsın yani. İşte şey olmuş böyle. Kan değil. Yeşil olmuş.
Oo. Ya oha ama. Oraya verdim. 4-1. Kaç yapan kazanacak?
Neymiş olmuş?
Berabere kaldık.
Değil ama öyle gibi.
Yeşil.
Annem ne gelmedi Allah'ım çok şükür gelmedi.
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum, ben de anlamadım.
Ya ama ya. Of ya. Abi ya. Ben buraya lütfen dedim. Oraya koydu. Tamam. Okeydi. Oraya koyma. Üf. Ya oha abi çok zeki bu adam. <laughs> Orada bir şey gördüm. Oyla. Tamam neyse. Yeter bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.